Sana bir şey diyeyim. Ben aşı koyacaktım ocağa. Ama birden Aziz Bey'in lafı geldi aklıma, vazgeçtim.
Hangi lafları?
Ya dedi ki bana, bak ben ona bir yumurta pişirdim sen yokken.
He.
Tamam mı? Yumurtayı yaptım, koydum önüme. Şahane bir yumurtaydı. Bak çok güzel bir yumurtaydı. İnan olsun. Ama adam böyle ağzını burnunu kıvırdı, bir şeyler yaptı. Yemem ben bir yumurtayı dedi, önüme attı benim.
He neden?
Neden mi? <laughs> Kız senin yüzünden. Sen o kadar güzel aş kavuruyorsun ki. Hem dedi ki bundan sonra dedi benim yumurtamı Efnan yapacak dedi. Bak benim bildiğim Aziz Bey bundan sonra kimsenin aşını yemez. Yalnız senin yaptığın aşı yer.
Vallahi mı diyorsun? Alay etmiyorsun değil mi benimle?
Kız vallahi diyorum bak. Vallahi diyorum sana. De bak iki gözüm buraya aksın ki doğru söylüyorum.
E o zaman ben hemen Aziz Bey'e yemeğini götüreyim.
Koş koş götür. Hemen götür. Çabuk hızlı hızlı hadi.
Babanızın saati mi?
Hayır.
He sen hep yanında taşıyorsun ya, ben o yüzden öyle sandım. Durmuştu çünkü.
Durduğunu ne vakit gördün? Kurcalama öyle her şeyi.
Ha yok, olur mu öyle şey? Kurcalamadım, şimdi gördüm ben. Benim de var öyle, anamdan kalma. Ha, yok.
Ne yok?
Anamdan kalma bir iğne oyan vardı, böyle bileğime doluyordum ben.
Düşürmüşsündür bir yerlere. O yanı bulmanı mı bekleyeceğim?
Ha yok, olur mu öyle şey? Bulurum ben onu. Buyurun Aziz Bey.
Şişperek yapmışsın.
He azıcık et de olaydı içli köfte yapacaktım ama yoktu.
Annem mi öğretti bunu sana?
Ha yok, nenem öğretti.
Aynı annemin yaptığı gibi olmuş.
Afiyet olsun.
Yemek yedin mi sen?
Ha yok, yemedim.
İyi bir tabak al gel hadi. Buradayım. Annem öğretti dedim. Annen yemek yapmaz mıydı?
Ha, he yaparmış. Ha, gerçi ben çok hatırlamıyorum ama annem öldüğünde ben beş altı yaşındaymışım.
Sen de öksüz kaldın demek.
Allah'tan nenem vardı. O beni çok severdi.
Hadi soğutma yemeğini.
Atölyede işler çok iyi gidiyor değil mi?
Öyle. Herkes canıyla başıyla çalışıyor. Emeğini alın terini koyuyor.
İç şunu, boğazında kalacak. Halıların dokuması bitip sattığımız vakit hepimiz alın terimizin meyvesini toplayacağız.
Toplayacağız elbet. Göreceksin Aziz. Bu şehirdeki en güzel halıları çıkaran atölye Aziz Payidar'ın atölyesi olacak. En çok halı dokunan, en çok halı satılan atölye Zülfikar olacak.
Yarın mal almaya gideceğim. Birlikte gidelim. İpleri kök boyası için lazım olan malzemeleri birlikte seçeriz.
Seçeriz ya.
İyi hadi.